Çılgın Otokaporta'ya gelen Honda Civic'in motor kaputu komple taş yarası onarılacak boyasız bir şekilde. Ama tavanı çok berbat çizmişler arkadaşlar. Şimdi tavanı size göstereceğim. Bir de tavan yapılacak boyasız bir şekilde. Bu da tavanın hali. Buyurun. Honda Civic. Tavan ve motor kaputu çelik rötuş yapılacak arkadaşlar. Boyasız bir şekilde Çılgın Otokaporta tarafından. Çılgın Otokaporta'ya gelen Honda Civic'imizin tavan çelik rötuş yapılacak arkadaşlar. Buyurun bakın. Bir de motor kaputunda taş yaraları var arkadaşlar. Boyasız bir şekilde halledilecek. Farkımız, tarzımız, Çılgın Otokaporta adımız. Bu öncesi sonrası gelecek arkadaşlar. Çılgın Otokaporta'ya gelen Honda Civic'imizin motor kaputu taş yarası ve tavan çizik gidermesi yapılmıştır arkadaşlar. Boyasız bir şekilde ekspere açık. Biz yaparsak kralını yaparız, boşuna demiyoruz. Farkımız, tarzımız, Çılgın Otokaporta adımız. Tavanı da gösterelim, merakla beklenen tavan. Yaparsa kralını yapar, Çılgın Otokaporta farkı ile. Boyasız bir şekilde arkadaşlar. Elazığ eski otogar arkasında olan Çılgın Otokaporta farkı ile.